Yeni Nesil İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu ufuklarda yükselen en kırmızı bayrak. Sevgiden yurdumun üstüne titreyenlerin hep üstünde olacak. O ülkemin birleştiren yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o bizim hepimizindir ancak. Asma, kurban olayım yüzüne ey nazlı yeni ay. Güzel insanlara bir gül, ne bu öfke bu utanmalar. Sana olmaz dökülen terlerimiz sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi despot bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Devirmiş volkan gibiyim, kendime sığmam taşarım. Yırtarım dağları, sınırları tanımam asarım. Yerküreyi sarmış ya teknolojiden siber duvar, benim fikirlerle dolu yaratıcı parlak zekam var. Dolusun, korkma. Bu millet küllerinden yeniden doğan, ne plan yaparsa yapsın, tek işi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma vasatları uğratma sakın. Siper et yetenekleri, dursun bu vasıfsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler haklılığın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri arsa diyerek geçme. Tanı, düşün, altında binlerce bedelsiz yatanı. Sen insanoğlusun, yazıktır, yok etme doğanı. Grileştirme, dünyayı alsan da bu rengarenk vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Geçinin toprağından fışkıracak şükran şeheda. Canı, cananı tek gözüme alsın da bu dava, gençliğine dokunmasın gözü dönmüş cehera. Ruhumun sende ilahi şudur ancak hayali, değmesin şu cennet ülkeye Tahir'in eli. Din, Allah, peygamber, bir ki basılmış şudur yerleri, o esanlar ki ebedi yurdunun üstünü bayrağınla süslemeli.
O zaman aşk ile keste eder sırtımda taşırım. Her camiadan Alevi'yi, Masimari, Kürdü ve aşındı, fışkırır görünmez ruhum, uyanır, ayağa kalkarım. İşte o zaman yükselir, arşa değer şu bastırılmış başım. Dalgalan, sen de ufuklar gibi ey şanlı yeni ay. Olsun artık dökülen alın terlerimizin hepsi helal. Ebediyen sana yok, kardeşi yok kırgınlıklar. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın özgürlük. Hakkıdır hakka tapan gençliğimin ittibar.